Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gerçek hayat bölüm iki yapacağız. Kanalıma abone olup videoya aşağıdan e, like attıysanız hızlıca başlıyoruz. Kahvaltı yapayım birazcık. Tamamdır, şimdi gidebilirim. Şurası da açık dursun. Hemen karakola gitmem lazım. Bir görev almam lazım. Şöyle bir yakayım. Şuraya arabamı güzelce park edeyim. Görev, al görev aldıktan sonra hızlı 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 biri soyulmuş gene. Şu ses iyi. Heh, o iyi. Haydi bakalım.
Kamera, kay- kamera kayıtlarına bir bakabilir miyim? Arabam yüklememe izin verirsiniz. Tamam. Yükleyelim arabama. Şimdi kamera kayıtlarını inceleyeceğim. He, bu benim tanıdığım. İncelememe izin verdiğiniz için teşekkürler. Bu benim bir tanıdığım. Ben bunu bir yerden tanıyorum. Sana bir yerde bir sürü on milyon değerinde e, kuyumcuda bir, bir şey alabilirim demişti. Yani bunu kastetmiş. Onun evi nerede biliyorum. Ama uzakta. Yalnız bir şey diyeceğim. Bu arkadaşımın e, yangın çıkışı var. Yangın çıkışından sesi duyup kaçmasın. Şöyle gideyim. İyi, kaçmamış. Gel buraya. Tutuklasın. Ne demek sen beni tutuklarsın? Ne demek sen beni tutuklarsın? Ya ben polisim. Herkese tutuklarım. Seni bile tutuklarım. Ben polis oldum diye bir tek bir tek e, şey bir e, diğer suç işleyenleri tutuklayıp bir tek seni tutuklamayacak değilim. İstediğimi tutuklarım. Ama suçluları tutuklarım demek istediğimi, istediğimi tutuklarım derken.
Dur, yanlış yoldan gidiyorum. Kafam karıştı. Benzini bitti. Gel. Gel. Beni takip et. Gel şuraya. Ha, bir daha çağırdı beni. He. Biri ya mafya birini rehin almış her zamanki gibi. Hadi bakalım. Yeri de her zamanki gibi biliyorum. Navigasyonunu attılar bana. Oradan baka baka gidiyorum. Yakınmış ya. Araba kaymazsa ben de diğer arabamı alayım. Bir tane daha polis arabam vardı. Bu burada kalsın. Ondan daha. Diğer polis arabam da bu. Bununla gideyim. Bunu da yapayım bir görevi. Bu değil. Ha. Bu ses iyi. Arkadaşlar bugün video videoyu bitirince tüm arabalarımı e, sirenleyeceğim. Polis arabası yapacağım. Ama sadece sirenleyeceğim. Yani nasıl durdurabiliyor bu? Bunu normalde yıkıp geçiyordu. Bir dakika, benim evim oradaymış. Şura ha. Geldim.
Çakılıyorum her yere. A blok bu, C blok bu, B blok bu. Ben, ben bunu da tanıyorum. C blok tabii ki. Gel buraya. Geç arkaya, geç. Hem arkadaşlar bu araba daha şey, gerçek hayatta ben e, şey yapıp ne yapabilirdim mesela Mercedes Maybach'ta arka kapı ayrı, bu şu ayrı, bu ayrı ya. İşte şey, onda kapıyı açıp e, arabadan atlayıp kaçabilirdi. Ama bunda öyle bir şey yok çünkü e, şoför açabiliyor bir tek. Hemen karakola götüreyim seni de. Kanalıma abone olup videoya aşağı, videoya aşağıdan like atmayı unutmayın. Gel. Geç şu hapishaneye. He. Gene biri soyulmuş. Bu son görevim. Arkadaşlar bu gerçek hayat bölüm bölüm gidecek. Yani artık polisliğe başladı ve polislik besli polis olarak gelecek gerçek hayat. Soyulan yere gidiyorum. Ya ben soyulmadım.
Arkadaşlar şu anda gerçek hayatı bir durdurayım. Gerçek hayat dışında bir şey göstereceğim ama gene önceki videodaki, önceki gerçek hayat videosundaki gibi e, alakalı değil. İki taraf tarafta da benzin deposu var bu arabada. Çarptım ya. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Devam edebiliriz. Otomatik vitesliymiş bu da. Öf. Hep çarpıyorum. Burası soymuş. Allah Allah. Kamera kayıtlarına bakabilir miyim lütfen? Tabii ki de. İçeriden bakayım bu sefer. Bu arabayı biliyorum işte. Bunu bilmiyorum ama evini görmüştüm. Sanırım A bloğa girmişti.
Ha, sitesi bloksuzmuş, onu unuttum işte. A, A blok, B blok, C blok, D blok falan diye yok. Falan yokmuş. Gel buraya. Gel gel, seni bir yere götüreceğim ya. Gel. Kelepçeledim seni. Tutuklandın. Bir yer sormuşsun. Nereden anladın? Kamera kayıtlarına baktım. Ben de hep araba uçuruyorum ya. Şöyle bir yan vereyim. Ya yan vereyim diyorum, yanlayayım. Bu araba niye çıkamıyor? Gel buraya. Tutuklusun. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.